Uyarıyorum. 9 Kasım'daki yeni ay güzel. Evet, 2026'nın sonunda ama ve 14 Kasım'da da Venüs düze geçtikten sonra bence 2026'yı çok daha sağlam hem parasal anlamda hem ilişki anlamında. Çünkü 2026 size bakın güvenlik konularında, çünkü yaşadığınız yerdeki güvenlik bir, ilişkide olduğunuz insana ne kadar güvenebilirim, sadakat iki, iş yerimdeki pozisyonum ne kadar sağlam ve güvenilir 3, buralar. Sağlığı unuttum. Sağlık konusunda da uyaracağım. Hormonlar, yani bu gerek psikolojik olarak hormonlar, gerek üreme sistemi. Çocuk sahibi olmak isteyen akrepler varsa bu konuyla alakalı tedavi olabilirler. Hormon tedavisi, üreme konusunda. Bir de psikolojik rahatsızlıklar ya da geçmişle alakalı yaşadıklarının, işte bazen bazı dönemlerde geçmişteki kayıplarımız aklımıza gelir ve travmalar yaşarız. Hani